Merhaba Koç burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır haftalık video çekmiyordum. Artık haftalık videolara tekrar başlayacağım. Ee, tam başlamak için kendimi hazır hissettim ve hasta oldum. <laughs> Sesimden anlıyorsunuzdur ama yine de videoları çekeceğim. Şu an biraz daha iyiyim. Aynı zamanda yeni bir deste de aldım. Ee, Good Tarot destesi iyi. Ee, bakalım. İlk sizin için açılım yapıyorum. Umarım iyi bir hafta olur. Bakalım bu haftanın hikayesi ne? Ee, haftanın hikayesi sanki e, hayatınıza biri geliyor ve diyor ki hadi koç, hadi. Yani tam gerçekten koçun ihtiyacı olan enerji. Çünkü uzun zamandır Mars Yengeç burcundaydı ve hareket enerjinizi biraz kısıtlanmış, biraz depresif falan hissedebilirsiniz. Ya sanki biri geliyor ve diyor ki size hadi koç, yani hadi bir şeyler yapalım, bir şey yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Hadi koç, vakti geldi, yapalım. Ya sanki bu daha önceden planladığınız ve tasarladığınız bir şey varmış gibi hissediyorum ve e, büyücü kartındaki adam sanki böyle şey, hani uzun zamandır bekleniyor. Vaktinin gelmesi bekleniyor bu şeyin ve artık vakti gelmiş gibi e, hissediyorum ve e, karşınızdaki kişi geliyor ve size diyor ki hadi koç, yani vakti geldi, hadi yapalım. Siz de bu toprak e, yedilisindeki bu adamsınız. Karşınıza böyle bir küçük bir peri kızı tadında geliyor. Böyle gizli kapaklı geliyor sanki. Böyle içsel ya da sezgisel bir yolla alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Böyle içinize evet abi vakti geldi ya, bunu yapmam lazım. O şeyi başlatmalıyım. Ya bu bir aşk olabilir, ilişki, iş olabilir, ne bileyim bir yerden bir yere taşınmak olabilir. Hani tüm şartlar sanki olgunlaşmış gibi. Bunu siz kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Hikayeyi yazmaya devam edelim. Ve siz karşı tarafa şöyle bir bakıyorsunuz. Şimdi mi vakti geldi? <laughs> Şey gibi. Şimdi mi yani? <laughs> Evet, çok e, biraz yorgun bir şekilde bakıyorsunuz. Sanki hala enerjiniz yok gibi. E, sizin e, karşı tarafa davranışınız hava beşlisiyle çıkıyor. Şeysiniz. Yani ben şu anda kendimi pek de İyi hissetmiyorum. Yani biraz daha mı gizlensek, biraz daha mı beklesek? Yani ben pek hazır olduğumu da düşünmüyorum ama çünkü buradaki kız ince bir ipin üzerinde e, yürüyor ve e, şey bu göz, gözünde bir maske var kızın. E, o maske dikkatimi çekti daha çok. Ya sanki biraz daha gizlenmek ve saklanmak istiyormuşsunuz gibi, biraz daha vakti varmış gibi bu şeyi için adım atmanın. E, o yüzden e, biraz böyle çok heyecansız bir şekilde karşı tarafa yani biraz daha vakti var diyorsunuz. Bir teklifle geliyor çünkü karşı taraf size. Hmm. İçsel olarak da su kızı çıktı size. Yani su kızı neye denk geliyor bu şeyde? Kupa prensi. <laughs> Kupa prensi çıktı. Ee, ya içsel olarak aslında gelen bu teklif e, sizin hoşunuza gidiyor, gitmiyor değil. Ama henüz e, yani sadece ya işte bunu da yapmak istiyordum ya falan deyip <laughs> böyle güzel de bir anıydı ama deyip çok şey olamıyorsunuz sanki, hani hmm, çok netleşemiyormuşsunuz gibi. Yani ben de zihinsel olarak o şekilde hissediyorum. Ne oluyor aslında burada diye baktığımızda ateş yedilisi kartı çıktı. Tam ateş kartları yani. Ne oluyor? Ay, fırsatlar geliyor. Yani sanki bu bu haftada balık yeni ayı var ve fırsatlar, yani bir birçok astrolog şey diyor hani fırsat yağacak tadında böyle şeyler okuyabilirsiniz belki siz de. Sanki fırsatların olacağı bir dönem bu dönem. Ama siz çok o fırsatı almaya, gitmeye çok meyyal değilsiniz sanki. Hazır değilsiniz. Pek içinizden gitmek gelmiyor sanki. Peki neden gitmek istemiyorsunuz? Kart seçelim. Toprak altılısı. Hmm. Çünkü neden? Çünkü şu anda bir dengeyi bulmuşsunuz. Şu anda kendinizi dengede hissediyorsunuz arkadaşlar. E, şu an olduğunuz yerde iyisiniz çünkü. İşte tekrar bir maceraya atılmak, tekrar bir bilinmeze girmek. Şu an tekrardan, yeniden ve sıfırdan başlamak istemiyorsunuz. Bu yüzden de biraz böyle gelen fırsata karşı, hani buna çok da büyük bir fırsat diyemeyiz. Çünkü toprak yedilisiyle falan, büyücüyle falan geliyor. Yani hani müthiş, muhteşem bir fırsat değil. Yani açık konuşalım burada, biz bizeyiz. Şey diyorsunuz ya, ben şimdi hiç keyfimi bozamayacağım falan diyorsunuz. Peki diyelim ki bu gelen fırsatı değerlendirdiniz diyelim. Bu fırsat size ne getirir? Onun için bir kart seçelim. Hava habercisi. Yani hav-, şey, yani hava habercisi ne oluyor? <laughs> Kılıç şövalyesi getiriyor. Yani size böyle zihinsel olarak sanki sizi biraz daha yoracakmış. Biraz daha sanki hmm, ya kızın kafasındaki bu tüyler dikkatimi çekti ve bu tüylerin her birini bir düşünce olarak düşünürsek eğer, yani siz şu anda hava beşlisi konumundasınız. Kafanızda böyle kafanızda bir iki tane falan tüy var. Ama eğer hani bu karşıdan gelen teklifi kabul ederseniz kafanızda bir sürü tüy olacak ve bu bir sürü düşünce demek, bir sürü iş yükü. Zihinsel olarak sanki biraz bu iş size yük olabilirmiş gibi görünüyor. Tamam, bunu kabul etmediğinizde neyi kaybediyor olursunuz? Kule kartı. <clears throat> Bunu <laughs> kabul etmediğinizde neyi kaybediyor olursunuz? Kule kartı. Yani kule kartı bir noktada biraz hani aydınlanmayla falan da ilgili bir kart. Ama kule kartı ıı, sert bir kart arkadaşlar. Belki bu tabii ki ya zihinsel olarak bence bir aydınlanmaya, evet. Yani bu şeyi kabul etmiyor olmanız, çünkü hava habercisi çıktı ya hani kılıç şövalyesi. Beyninizi ya zihninizi çok çalıştıracaksınız belli ki bu şeyi kabul ettikten sonra. O noktada da zihinsel bir aydınlanma, hani zihin çok çalıştığı için zihinsel bir aydınlanmaya doğru gidebilir. Hani bir patlama yaşar zihin ve oradan sonra bir aydınlanma gelebilir. Ama kaybedeceğiniz şey bir kule olduğu için çok da çok da yani biraz geride durmakta fayda var. Çünkü kule kartı pek keyifli bir kart değil.
Yani kaybedeceğiniz şeye çıktı bir de, yani kule yıkımlarla ilgili. Yani belki tabii kule hani bir şey yıkıldıktan sonra yerine yenisini getirmek, hani o eski düzenin yıkılmasıyla ilgili de bir kart. Yani eğer gerçekten içinizde bir devrim ateşi yanıyorsa belki yapılabilir. Ama yanmıyorsa pek de gerek yok gibi görünüyor arkadaşlar. Bir tane de tavsiye kartı seçeceğim sizin için. Onu da Şaman Kehanet Kartları destesinden seçeceğim. Hemen kartları karıştırıyorum. Biraz bekleyelim. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Hmm. Deniz hayvanlarının annesi çıktı. Bu ne demekmiş? Hemen anlamına da bakayım. E, bu kartta şey diyor, yani hayatımızın belli bir e, anahtar kelimesi ödül kartın ve hani açıklama kısmını da şu dikkatimi çekti. E, hayatımızın belli bir zamanında yalnız ilerlememiz gerekir. Adil olursak dostlar buluruz şeklinde diyor. Mesela hava beşlisinde de siz hani ben zaten ince bir ipin üstünde tek başıma yürüyorum diyorsunuz. Bu yüzden yani belki de bu dönemde gerçekten de kartlardaki hikayenin de anlattığı gibi belki de biraz yalnız kalmakta fayda vardır. Belki de harekete geçmemekte fayda vardır koçlar. Umarım iyi bir hafta olur sizler için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Bireysel danışmanlık isterseniz de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.